Jırın jırın jırın. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de P U B G Mobile'da kimle vs atıyoruz? Bakıyoruz hemen arkadaşlar burada. Bugün kardeşimle Selahattin'in mi biri mi bile vs atıyoruz arkadaşlar. Tekliyle oynuyoruz. Siz de V S'ye gelmek istiyorsanız Instagram'da beni takip edin. Bana ulaşın. Ve TikTok'ta beni takip etmeyi unutmayın. Şeyhmus Erkan yazın arkadaşlar. Lütfen takip edin. Ve arkadaşlar YouTube kanalımıza abone değilsiniz. Hemen YouTube kanalımıza abone olun. E, abone olanlar da bildirimleri açsın.
First point for the red team.
Ve bu videomuza like atın arkadaşlar. Herkes bu videoya like atsın. Lütfen herkesi de V S'yi bekliyorum arkadaşlar. V S'ye gelmek istiyorsanız Instagram'da ulaşın. Arkadaşlar beş kişiye altı yüz altmış U C çekilişi yapıyorum. Açıklamaya linki veriyorum. O linke çekilişe katılın. Açıklamada linki bırakıyorum. Arkadaşlar bunun mermini bitmişse bana yumrukla saldırıyor. Bende bitse ben yumrukla saldırıyorum. Ve bende de bitti. Arkadaşlar şu an iki sıfır. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Güzel vuruşları yoruma yazın. Bak bu güzel vuruştu. Bu yorumu yazın arkadaşlar. Bu yorumu herkes yazabilir mi? Bir kişi, üç kişi. Bu vuruş güzel vuruştu. Tekliyle ve atıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi ama taramalı akrep. Kaçalım. Kafaya sıkılacağız. Kafaya kafaya. Ne arkadaşlar? Sıkıntı yok. üç bir. Arkadaşlar lütfen Instagram'da bana takip edin ve TikTok'ta takip edin. YouTube kanalımıza da abone olun. Bildirimleri açın. Videoya like atın. Bildirimleri açın. Öyle ha. Arkadaşlar üç ikiye kanım az kaldı. Ama mermin az. Bende yirmi tane kalmış. Ödülebilirim. Hoppa. Oo, kafaya kafaya sıkmak ölür. Kaç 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 kaç. He. Arkadaşlar dört iki. Güzel vuruşları yoruma yazın.
Hemen sıkacaksın. Hiç kimseyi düşünmeyeceksin. Arkadaşlar bak kafamızı çıkarıyoruz. Vuruyoruz. Oy bu nasıl geldi? Arkadaşlar benim bitti. Sıkıntı yok, beş üç. Bu sefer mermimizi çok bitirmeyiz arkadaşlar. Çok kullanmayacağım ama hemen öldürsem bırakacağım. Boş yerlere sıkmam. Heh, bak öyle. Ha burada aldım arkadaşlar.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Şimdi mermimiz çok. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Uf. altı dört yeniyor beni. Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum, adam nerede? Gel gel. Uf. Güzel vuruş. yedi dört yeniyor arkadaşlar. Geri çevirme zamanı gelsin o zaman. Uf. Arkadaşlar dört fark açtı bende. Arkadaşlar dokuz dört. Tamam arkadaşlar. Şimdi geri çevirme zamanı geldi. Of, üç, iki yüz altmış altı tane mermimiz var. Çok güzel. Arkadaşlar gidemiyorum. Bir şey oldu. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Biraz bekleyin arkadaşlar. Ha, tamam oldu.
Arkadaşlar kaçacaktım. beş fark bende önde. Lütfen arkadaşlar bu videoyu sona kadar izleyenlere çok teşekkür ederim, şimdiye kadar izleyenler. Devamı da izleyin arkadaşlar. Ee, inşallah size de gelirsiniz. Ya siz beni inersiniz ya da ben sizi ineyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar altı fark var galiba. Arkadaşlar bu nasıl bana sıkıyor? Arkadaşlar sekiz tane mermim kaldı. Mermimiz yok. Arkadaşlar mermi verdi. Son bir dakikamız kaldı. Mermi bitti.
The red team leads with thirty seconds left.
Arkadaşlar son otuz saniyemiz kaldı. Kedimi öldürdüm. Ay ölmedim ben. Of. Arkadaş hile yaptı. Ben de şimdi ona bir tane hile yapıyorum. Tamam arkadaşlar ben de hile yaptım. on ikiye altı beni yendi arkadaşlar. Ee, YouTube kanalımıza abone değilsiniz. Ee, YouTube kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın ve bu videomuza like atın arkadaşlar. Herkesi V S bekliyorum arkadaşlar. Bu videoyu paylaşın. Ve beş kişi altı yüz altmış üç çekilişi yapıyorum. Açıklamada linki veriyorum arkadaşlar. O çekilişe katılın, o bir videoya bakın arkadaşlar. Ee, işte arkadaşlar şöyle oldu. Bay bay.